3, 2, 1.
Evet, şimdiki hareketimizde hem bacaklar hem basen hem de karın kaslarını çalıştıracağız. Karın kasları burada yardımcı kas grubu ama hareketin bütün... Ne oldu?
20 GB internet kotadan yenilenen Facebook.
Gerizekalılar ya. <laughs> Videonun içine ettiler.
Yeniden. 3, 2, 1.
Evet, şimdiki hareketimiz karın kası olarak gözükebilir. Ama kapat bir. Böyle başlamadı ki ben cümleyi. Niye böyle söyledim?
Evet.
Bak şerefsiz. Mahvettiler bizi. Evet, hazır. Şimdiki hareketimizde hem bacak hem basen hem de karın çalıştıracağız. Karın nasıl çalıştıracağım derseniz bizim dengede tutma kor bölgesi bizi kuvvetli sabitleyecek yere. Niye güldün baba?
<laughs> Niye gülüyorsun babası video çekerken? Çocuğun konsan.
Orada bir şey yaptı ya.
<laughs>
Ya ve <laughs> öyle oldu mu?
Allah'ım ya.
Yani boşuna mı güldük?
Kestik de var.
Ne güldük?
Kestik. <laughs>
Hadi. 1, 2, 3.
Evet, şimdiki hareketimiz hem bacak hem basen hem de karın kaslarını çalıştıracağız. Karın kaslarını nasıl çalıştıracağız derseniz, ooo. Kamyon gel buradan geç ya.
Arkadaş ya.
Gel. Kamyon içinden geçti klibin. Kamyon mahvetti bizi. Vallahi billahi.
3, 2, 1.
Evet, şimdiki hareketimizde hem bacak hem basen hem de karın kaslarını çalıştıracağız. Kor bölgesinin kuvvetli olması bu hareketi yapmamızda temel unsurlardan bir tanesi. Yine yere uzandım. Bacakları kaldırdım havaya. Yana açtım, kapattım, tekrar. Toplam 12 tekrar yapacağız. 3 set halinde yapacağız. Kafamı kapat. Bitti.
Sen niye yapmadın ya?
Ne?
Niye yapmadın 12 3 tane?
12 tekrar mı?
Hı.
Evet, niye yapmadım 12 tekrar? 6'da bıraktım.
Yoruldun galiba.
Ne?
Yoruldun galiba. Çek. Yap.
Video direkt hareketten yapacağım sadece.
Konuşmayı kesersin, hareketi yap.
3, 2, 1.
1, 2, 3. Hareketi yavaş yavaş yapıyorsun. Acele etmiyorsun. Nefes alışverişini kontrol ediyorsun. Karın kaslarının nasıl devreye girdiğini hareket yaparken anlayacaksın. Son 3 tane. 1, 2, son.
Kağıt mı?
Bitti zaten.